Ya Ramazan. Seçimini bekliyorum. Evet bekliyorum, dinliyorum. Cevap vermedin hala.
Ramazan bir kenara çeker misin? Neden beni hep bir tercihe zorluyorsun baba? Bana bunu niye yapıyorsun? Küçüklüğümden beri sen belediye başkanının kızısın, ona göre davranacaksın. Ona göre arkadaş seçeceksin demekten ne zaman vazgeçeceksin baba? Yetmedi mi artık? Ben büyüdüm baba. Asuman, kızın büyüdü. Göremiyor musun bunu? Söylesene baba, benim hiç kendime ait bir yolum olmayacak mı? Ya ben hep senin bana çizdiğin yoldan yürümek zorunda mı kalacağım? Bu hep böyle mi olacak? Yoruldum baba. Ben çok yoruldum. Sen bana baban mı Ramazan mı diye sormuyorsun. Sen bana belediye başkanlığı mı yoksa Ramazan mı diye soruyorsun. Ve ben hep senin belediye başkanlığını seçmek zorunda kalıyorum baba. Oysa ben babamı seçmek isterdim. Beni anlayan, beni seven, benim mutlu olduğum şeylerle mutlu olan ve en önemlisi de verdiğim kararlara saygı duyan babamı seçmek isterdim. Ama ben hiç babamı öyle görmedim ki. Neden baba? Ha? Söylesene neden?
Asuman, çok ağır konuşuyorsun.
Evet ağır. Zaten gerçek dediğinde ağır değil midir baba? Ben ilk defa kendi yolumu seçtim. Ve sonuna kadar da bu yolda yürüyeceğim. Özür dilerim baba.
Asuman, iyi misin?
Gidelim Ramazan. Gidip nikahımızı kıyalım.